Merhabalar, ben Selma Çınar. Ee, El Sanatları Teknolojisi öğretmeniyim. Ee, Kaymakçı'da görev yapmaktayım. Ee, kırk, kırka yakın kursiyerimiz var. Ee, Bir yıllık çalışmalarımızı sergiledik bugüne kadar. Yapmış olduğumuz ürünleri sergimizde buluşturduk. Dantel Anglez teknikleri ağırlıkta olmak üzere çalışıyoruz. Klasik dantel, klasik ve ajurlu dantel Anglezleri çalışıyoruz ama yeni gençlerimizin sevebileceği şekilde modern, spor ve modernize ürünler tasarlamaya başladık. Kursiyerlerimiz de, gençlerimiz de gayet beğeniyor, talep gösteriyor. Bizler de çok mutluyuz bu talepten doğrultusunda. Kursiyerlerimiz aynı zamanda öğrendiler, yapıp satıp para da kazanabiliyorlar. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Yarınlara İz Bırak projemize başlatmış bulunmaktayım. Dantel Angeles sergisi ve el nakışlarını bir araya toplama kararı aldık. Ve Dantel Angeles'de, klasik Dantel Angeles'i yeni modernize hale getirmeye çalıştık. Yeni tasarımlar yaptık ve gençlerimizin sevebileceği modern, spor, özel ürünler tasarlamaya başladık. Gençlerimizin beğenisine sunduk. Onlar da çok beğendiler. Kursiyerlerimiz, kursiyerlerimiz de çok memnun kaldılar. Ve Hem bunlardan kursiyerlerimiz satıp para kazanmaya başladılar. Onların da çok talep gösterdiği bir şey oldu ve bizi, bu da bizi mutlu etti. Yarınlara İz Bırak projesiyle de hem e, alış, e, bildiğimiz hem kültürümüzü yaşatmak, hem de e, yarınlara iz bırakmak, geleceğe yeni nesillere teşvik etmek için e, el sanatlarımızı, dantel Angeles tekniğimizi de göstermeye çalıştık. Ödemişimizin patatesi, e, dantel Angeles teknikleriyle birleştirdik. E, kursiyerlerimizin iğne oyası çalışmalarıyla ve elde Türk işlemeleriyle e, ve tel sarmalarla e, patatesimizin e, oluşumunu, e, yeşil yapraklarını ve o yeni başladığında açan çiçeklerini ve Ödemişimizin sarı kızı dediğimiz e, altın patatesi ismini verdiğimiz projemizi hazırlamış bulunmaktayız. Patatesin oluşumunu tarladan e, söküldükten sonra halini göstermeye çalıştık burada. Elde Türk işlemeleri patateslerimiz, e, dantel Angeles tekniği kullanıldığı yapraklarımızda ve çiçekleriyle de e, patatesin cinsine göre lila, mor, beyaz e, tonlu çiçekler oluşturuldu. Ve yine de dantel Angeles teknikleriyle de ajur çalışmaları da yapıldı. Böyle bir çalışma bizim iki yılda, bir takımı iki yılda bitirebiliyoruz. E, ajurlu çalışma, her şey el işçiliğiyle yapılmakta.
Emek var sadece.
Evet, evet. Yeni modernize ettiğimiz e, el sanatlarımızı, e, dantel Angeles'imizi e, tasarladığımız gülün üzerine daha spor, daha kullanışlı, e, daha ergonomik e, ürünler tasarlamaya başladık. Bunlar da e, iki ay gibi bir sürede e, tamamlayabiliyoruz takımlarımızı.
Bunlar mesela nerede kullanılıyor?
Salonda runner, evet runner, sehpa, evet konsol, evet.
Sehpa, sehpa. Ne kadar mesela satış fiyatı?
Satış fiyatı beş binden başlıyor, beş bin ile on bin lira arası. Böyle bir takım dediğimizde de seksen bin, yüz bin arası fiyatlar değişmekte.
İyi bir katkı aslında aile ekonomisi.
Evet, kursiyerlerimiz şu an gayet iyi rakamlar kazanıyorlar bunlarla. Çok da talep görüyor. Yani beş yüz lira bir maliyetle beş bin, on bin gibi fiyatlar da çalışmalar yapılıyor. Emek çok fazla, emek çok fazla.
Tamamen emek.
Evet, evet.
Ha, tamam tamam.
Zincirlerimiz metrelerce örülüyor. Daha sonra desenlerimizi tasarlayıp üzerlerine monteleme yapıyoruz. Aynı şekilde.
Önemli olan bunların Birgi'ye gelen misafirler tarafından alınması.
Evet, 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 evet.
Eğer satabilirsek dışarıya.
Evet, aynı şekilde konsollarımız. Gençlerimizin zevkine uygun, yeni dizayn mobilyalarla onlara da dikkate baz alarak çalışmalar sürdürüyoruz.
Burada da tel sarma tekniklerimiz var. Bunlar da ipek üzerine çalışıldı. Ee, Ödemiş ipeği üzerine tel sarmalarımız. Antipişi tekniklerimiz var. O da ipek üzerine. Bu da e, zincir işimiz, suzeri nakışımız, komple salon takımı. Bu da aynı şekilde ödemiş, ödemiş ipeğinin üzerine e, işleme alındı. E, metrelerce zincirler örüldü. İğnelerle iğne oyası gibi, hatta iğne oyasından on katlar zordur kendisi.
Radyo Remix.